Hakem Yasin Kol üzerinden değil de saha içinde yaşananlar üzerinden derbiyi okuyanlara göre Galatasaray'ın Fenerbahçe karşısında bir ila bir berabere kalmasının ana nedeni, İlkay Gündoğan'ın yetmiş yedi nci dakikada yerini Arda Ünyay'a bırakması oldu. Futbol uzmanlarına göre eğer İlkay doksan dakika sahada kalabilseydi Galatasaray, Kadıköy'den üç puanla dönebilirdi. İ L K A Y I N çıkması planları bozdu, bu bir öngörü ancak İlkay'ın oyundan çıkması sarı kırmızılıların planlarını tamamen değiştirdi. Arda Ünyay stopere geçti. O dakikaya kadar stoperde iyi oynayan Mario Lemina orta sahaya kaydırıldı. Jhon Duran'ın attığı golde Arda'nın yaptığı zamanlama hatası dikkatlerden kaçmadı. B O D O, G L I M T öncesinde sakatlandı, İlkay, taktik gereği değil, sakatlanma riski yüzünden oyundan alındı. Şampiyonlar Ligi'nin üçüncü haftasında oynanan Bodo, Glimt maçı öncesi yapılan son antrenmanda sakatlanan İlkay'ın arka adalesinde zorlanma tespit edildi. Sahalara dönüşü için Union maçında otuz dakika, Fenerbahçe karşısında altmış ila yetmiş dakika öngörülüyordu. Yusuf Demir ortalığı karıştırdı, ancak işlerin kötü gittiği Gençlerbirliği maçında Buruk, puan kaybı yaşamamak için İlkay'ı Yusuf Demir'in yerine sahaya attı. Belki Galatasaray o maçı kazandı. Ancak hazır olmadan sahaya sürülen İlkay'ın, Union maçında performans vermesini ve Fenerbahçe derbisinde maçı tamamlamasını engelledi. İddialara göre gurbetçi oyuncu kendini daha fazla zorlasaydı belki de sezonu kapatmasına neden olabilecek bir sakatlık yaşayabilirdi. U N I O N maçından sonra itiraf, İlkay, Fenerbahçe maçında risk aldığını Union maçından sonra şu sözlerle açıkladı, kadromuz şu anda çok dar. Önümüzdeki maçlarda en azından altmış ila yetmiş, belki de doksan dakika oynamam gerekiyor. Bu durum dört ila beş hafta sahalardan uzak kalan bir oyuncu için riskli. O riskleri şu anda almamız gerekiyor. Yavaş yavaş ritmimi bulmam lazım.